Merhaba arkadaşlar. Otorite Oto Ekspertiz'den ben Fatih Yakıcı. Yine karşınızdayım. Şimdi Emre Bey bizim ekspertimize geldi. Araç Peugeot 208. Araç yaklaşık ne zaman aldın abi? 0.
7-8 ay oluyor.
7-8 ay önce alıyorlar aracı. Şimdi ekspertize sokuyorlar. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bir arkadaşı alıyor sıfır, doğru mu?
Aynen.
Sen de ondan alıyor Emre abi arabayı. Ama sıfır alan arkadaşı tabii ki ekspere sokmuyor. Emre abi de diyor ki ben bir aracı ekspere sokayım. Hani kafam rahat olsun. Neyse aracı ekspertize sokuyor. O ekspertizlere çıktı değil mi o? Onda sıkıntı yok bir öncekinde.
Evet.
Şimdi bize geliyor yine teyit etmek için. Yani ikinci kez bir yere geleyim diye. Bize geliyor aracın bak sağ ön çamurluğunda göçük onarım var. Göçük onarıma bir yorum yapamam abi. Hani belki senden önceki o arkadaşında olmuş olabilir. Araç şu an 18.000 kilometrede. Sağ tavan direğinde lokal boya var. Sağ tavan direğinde lokal boyalı. Diğer ekspertizlere çıkıyor bu. O ekspertizi de buluyor. Şimdi aracı aldı. Arkadaşıyla hani olayı çözmeye çalışıyorlar. Bayiden de sıfır aracı almışlar. Biz ne diyoruz her zaman kardeşim, slogan ne? Babanın oğlundan alsan ekspertiz yaptırmadan alma diyoruz. Bunu boşuna söylemiyoruz. Bu yaşadığımız tecrübelerden dolayı. Araçta boyalı. Araç biraz mikronu yüksek. Zaten fabrikasyon boyandığı için mikron vermiyor. Bunu gözümüzle görüyoruz zaten daha çok. Öyle söyleyeyim. Abi sen söylemek istediğin bir şey varsa söyle. Sonra biz yine arabada olmadı gösteririz.
Herkes eksper yaptırsın.
Değil mi?
Tabii. Biz hatayı yaptık çünkü.
Maalesef ya biz hep söylüyoruz, insanlar bizi yanlış anlıyor. Hani bir şeyi satmak gibi bir şey zannediyor burada.
Biz de ben bu aracı aldığımda mesela ilk kontağı ben bastım. Yani sıfır aldım. Çekici üstünde geldi bu araba. Yani ikinci bir kişi kullanmadı. İlk sahibim bu arabanın.
He, sen aldığında da araç 0 kilometredeydi arkadaşından alırken.
Tabii ben tabii 0 kilometreydi. Tabii.
He tamam, ben
Çekici üstünde geldi bu araç yani.
o zaman tamam, o zaman şu göçük onarıma da yorum yapabilirim. Ben zannettim arkadaşın kullandı, sen ondan sonra aldın.
Yok hayır, ilk kullanan benim ben bu aracı.
İlk kullanan sensin. Araba 18.000'de. Bir kere sağ ön çamurluğunda da göçük onarım var. Bunu sen yaptırmadım diyorsun.
Yok hayır, ben yaptım ama.
He, sağ ön çamurluğunda göçük onarım yapılmış. Bu muhtemelen dediğim gibi bak ne oluyor arkadaşlar? Bu araçlar gemiyle geliyor. Gemide dalga oluyor, sarsılmalar meydana geliyor. Arabalar hasar görebiliyor. Bayiler de bunu bir tane araba diyelim ki hasar görmüş, iki tane araba hasar görmüş. Bunu geri göndermiyor. Öyle bir şansı yok. Burada arabayı güzelce yapıyor. Güzel eyvallah yapıyorsun ama atıyorum değerinin altında bir rakam söyle, biraz düş, bir de alıcıya bunu söyle, doğru mu abi? Bunu yaptıkları zaman aslında bir problem kalmaz. Maalesef sonra böyle mağduriyetler oluşuyor. Dikkatli olmak lazım. Hatta gel abi şöyle arabaya doğru istiyorsan gidelim. Gel sen de kardeşim. Geç abi.